Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Mustafa Eman. Oyun planı. Dersin kazanımı. Fen bilgisi 3, 4, 2, 1. Çevresindeki maddeleri hâllerine göre sınıflandırır. Maddenin hâllerine günlük yaşamdan örnekler verilir fakat yapılarına akışkanlık, tanecikler arası uzaklık ve benzerine değinilmez. Oyunun adı 3 misket 3 hal. Oyun kaç kişiyle oynanır? Tüm sınıf. Oyun nerede oynanır? Oyun okul bahçesinde oynanır. Oyunun kuralları: 1. Oyun hakem olan öğretmenin komutuyla başlar. 2. Oyuncular başlama ve misket atma çizgilerinin gerisinde durmak zorundadır. 3. İlk aşamadaki 3 tane misketi çukura atılmadan diğer parkura geçilemez. 4. Parkura atma aşamasında öğrenci misketi hangi bardağın içerisine atılmışsa o bardağın içerisindeki kartı almak zorundadır. Oyun nasıl oynanır? Oyun için sınıf öncelikle iki gruba ayrılır. Daha sonra ayrılan gruplar kendilerine ayrılmış alandaki başlama çizgisinin arkasına düzgün bir şekilde arka arkaya sıraya geçerler. Daha sonra hakem olan öğretmenin başlama komutuyla oyun başlar. Oyuncular önlerine dizilmiş olan misketlerden 3 tanesini vurarak önlerinde bulunan çukura atmaya çalışacaklardır. Çukurun içine atmayı başaran oyuncular çukurun içerisindeki 3 tane misketi alarak sonraki parkura geçer. Bu parkurda ise oyuncuların önünde karton bardaklar bulunmaktadır. Bu karton bardakların içerisinde pembe renkli kartlar bulunmaktadır. Pembe renkli kartların üzerinde maddenin katı halleri yazmaktadır. Oyuncu elinde bulunan misketlerden bir tanesini bu parkurdaki karton bardağın içerisine atmaya çalışacaktır. Atmayı başaran oyuncu karton bardağın içerisindeki pembe renkli kartı alıp diğer parkura geçer. Bu parkurda ise karton bardakların içerisinde mavi renkli üzerinde maddenin sıvı hallerinin yazılı olduğu kartlar bulunmaktadır. Oyuncu elinde bulunan misket ile karton bardakların içerisine atmaya çalışır. Atmayı başaran oyuncu karton bardağın içindeki mavi renkli kartı yanına alarak bir sonraki parkura geçer. Bu parkurda ise karton bardakların içerisinde kırmızı renkli kartlar vardır. Kırmızı renkli kartların üzerinde ise maddenin gaz halleri yazılıdır. Oyuncu bu parkurda ise elinde kalan son misketiyle karton bardaklarının içine atmaya çalışır. Elindeki misketi karton bardağın içine atan oyuncu karton bardağın içindeki kartı alır ve yapıştırma panosuna gider. Bu panoda oyuncunun ilk parkurdan itibaren toplamaya başladığı pembe, mavi ve kırmızı renkli kartlar yapıştırmaları ve yapıştırırken yüksek sesle okumaları istenmektedir. Oyuncu elinde bulunan kartları sırasıyla önce pembe yani katı maddeyi, sonra mavi kartı yani sıvı maddeyi ve en son kırmızı kartı yani gaz halinde bulunan maddeyi yapıştırır ve yüksek sesle okur. Bu parkuru hangi oyuncu en erken sürede bitirirse takımına bir puan kazandırır. Oyun bu şekilde devam eder. Hangi takım daha fazla puan kazanırsa oyunu o takım kazanmış olur.
Evet arkadaşlar, şimdi size oyunumu tanıtacağım. Öncelikle sınıfımı iki eşit gruba ayırırım. Daha sonra oyuncular beyaz çizgi olan başlama çizgisinin gerisinde tek sıra halinde dizilirler. Oyuncular beyaz başlama çizgisinin gerisinde tek sıra halinde dizildikten sonra vurmaları gereken misketler vardır. Oyuncumuza öğretmen tarafından bir tane misket verilir. Oyuncumuz önünde sıralı halde dizili olan misketlerden en az 3 tanesini önünde bulunan çukura atmak zorundadırlar. Oyuncu misketleri attıktan sonra buradaki 3 tane misketini alır. Pembe bölgeye gelir. Pembe bölgede oyuncumuz elinde bulunan 3 tane misketin bir tanesini burada önünde bulunan karton bardakların birinin içine atmak zorundadır. Öğrencimiz misketi karton bardağın içine attıktan sonra misketi içinde kalır. İçine attığı karton bardaktaki kartını alır yanına ve mavi bölgeye gelir. Mavi bölgede oyuncumuz tekrardan misketini atar. Oyuncumuz misketini attığı karton bardağın içindeki kartı tekrardan alır ve daha sonra kırmızı bölgeye gelir. Kırmızı bölgede oyuncumuz elinde kalan son misketini de karton bardağın içine atar ve buradaki kartını da alır. Ve daha sonra en sonda bu bölgeye gelir. Bu panoda pembe renkli olan kartı, mavi renkli olan kartı ve kırmızı olan renkli olan kartını bu bölgeye yapıştırır. Pembe olan bizim katı maddemizin ismi yazılı olmaktadır kartımızda. Mavide sıvı ve kırmızıda da gaz olan maddemizin ismi yazmaktadır. Oyuncu bu şekilde yapar ve takımına bir puan kazandırarak oyundan ayrılır. İlk bitiren takımına bir puanı kazandırmış olmaktadır. Başla.
Hava. Zeytinyağı. Aa, çay. Zeytinyağı.
Süt. Bitti.